Ya çocuk çocuk olup şunu yaşamayan var mıdır?
Kuş orada değil mi abi?
<laughs>
Kardeş içeri sürün.
Hani o anlatıyorlar ya işte bir yerden hediye gelmişti. Kuş elimden kaçtı falan filan.
Nerede?
İşte şimdi yaşıyorsunuz onu.
Arabanın altında mı?
Kuş aldılar, kaçırdılar. <laughs> Bir tanesi şu karşı çatıya gitti.
Aman oldu ya.
Karşı çatıda yukarıda şu an. Efsane ya.
Arabanın altında.
İşte kuşçuluğun unutulmayan anısı, hatırası bu.
Burada burada. Çıktı mı? Oradan çekil, oradan çekil. Çıktı mı?
Ha tamam, artık buradan yakalanır. Hadi bakalım. Evet, Ali Erbaş sahalara girdi. Çevir, çevir, çevir.
Şimdi bizim bütün seyislerimiz, yanına gittiğimiz seyisler arkadaşlar hep anlatıyorlar. Biz onlara soruyoruz, diyoruz ki başınızdan geçen, mesela adam 50 yaşına gelmiş, artık bir usta olmuş. Biz soruyoruz, var mı unutamadığınız bir anı? Bu da sizin için unutamadığınız bir anı. Tarihe geçsin.
Evet sevgili izleyiciler, her zaman gittiğimiz kümeslerde biliyorsunuz kuşçuluğa 20 yılını 30 yılını vermiş insanları ziyaret ediyorduk. Ama bu sefer biraz önce de size bahsettiğim gibi çok daha farklı bir, burada kuşa, güvercine gönül vermiş bir kardeşim yanımda. Mehmet, seni bir tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Abi ismim Mehmet Eren, 13 yaşındayım. Doğma büyüme buralıyım.
Ankaralısın. Şu an neredeyiz?
Şu an Ankara Mamak'ta Murat Oto Yıkama'dayız abi. Ne yapalım?
Murat Oto Yıkama'dayız. Evet. Sen peki burada ne yapıyorsun? Biraz hem kendini tanıt hem burada nasıl vakit geçirdiğinden bahset birazcık.
Abi boş zamanlarında geliyorum buraya. Kuş besliyorum abi. Babama yardım ediyorum. Lastikleri falan arabadan indiriyorum.
Baban işletmecisi buranın, değil mi?
Haha.
Evet. Boş zamanlarında hem babana yardımcı oluyorsun, hem arka tarafta biz biraz önce gördük, izleyicilerimiz görmedi.
Haha.
Birazdan oraya da geçeceğiz. Arka tarafta güvercinlerim var.
Evet. Evet.
Orada güvercinlerini besliyorsun. Peki burada uçuruyor musun güvercin?
Abi normalde uçuracaktım da yani buraya çok araba gelip gittiği için uçuramıyorum.
Evet.
Sesten falan çok korkuyorlar.
Evet, bayağı da bir gürültü var ama sendeki o bir fırsat bulsam da uçursam diye bir o heyecanını gördük yani biz.
Eskiden uçuruyordum da işte abi çok kuş kaçırdım. Çok kuş kaçırdığım için işte korkuyorum artık.
Şimdi şöyle sevgili izleyiciler, ben tabii burada şuna değinmek istiyorum. Bu asıl bizim videomuzun en önemli olan noktası bugün izlediğiniz gün 23 Nisan'a özel bir video olması. Çünkü biliyorsunuz genç kardeşlerimizi kanalımızda birazcık aksatıyoruz. Çok fazla ziyaret edemiyoruz bu işe genç yaşta gönül verenleri. Dedik ki 23 Nisan münasebetiyle gelelim. Genç kardeşlerimiz burada, Mehmet'in arkadaşları da var. Gelin, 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 gelin buraya. Beraber güvercin beslediği arkadaşları Mehmet'in. Şimdi zaten arka tarafa geçtiğimiz zaman onların da beraber beslediği güvercinleri kümesin başında izleyeceğiz. Salmaların başında izleyeceğiz. Ama Mehmet senin de evet sesten dolayı dışarı çıktık. Mehmet'i de biraz işinden, ustasından aldık. Dışarıya geldik. Şimdi muhabbetimize dışarıda devam edeceğiz. Şimdi ben şunu söyleyeceğim sevgili izleyiciler. Mehmet, sen de biliyorsun ki biz kümesine gittiğimiz ustalarımızdan izleyicilerimiz için hediye güvercin istiyoruz. Ama bu sefer gelin siz de böyle bu taraf, sen bu tarafa gel. Gel şöyle gel. Heh.
Alican geç abi.
Ama bu sefer sevgili izleyiciler dedik ki şöyle bir şey yapalım. Her zaman gidince biz mi isteyeceğiz? Evet, şu an bu videoyu izlediğiniz bugün 23 Nisan Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk tarafından siz genç kardeşlerimize, çocuklara, gençlere hediye edildiği için, armağan edildiği için biz de Ala Türkiye olarak her birinize birer tane güvercin hediye etmek istiyoruz. Kabul ederseniz.
Olur abi de ben size güvercin hazırlayacaktım ya.
Ha sen <laughs> ya işte bakın böyle de gönlü zengin bir kardeşimiz.
Biz ona hediye için bir teklifte bulunuyoruz. O da diyor ki ben de size hediye hazırlayacak. O zaman şöyle yapalım. Biz Ala Türkiye olarak da bunu da geri çevirmeyiz. Sen bizim aldığımız, sana verdiğimiz, hediye ettiğimiz kuşlardan yavrularını aldığın zaman şöyle bir uçur.
Hı hı.
Biz bir gün onu izlemeye gelelim.
Tamam abi.
İleride onun yavrularından da bu videonun altına yorum yapacak olan genç kardeşlerimizden birisine hediye edelim. Bir çift.
Tamam abi. Tamam abi.
Tamam, o zaman senden bir çift sözünü de aldık. Şimdi Mehmet şey yapalım mı? Seni kümese geçelim mi arka tarafa?
Tamam abi ama kuşlar burada, kuşlar arkaya süreyim mi?
Mehmet gel, biz senin beslediğin yere geçelim şöyle.
Tamam abi. Arkaya mı abi?
Ha gel gel.
Ha, yukarı. Onları yukarı sürelim abi. Ben şimdi buradaki adamlardan tanırım.
Sen şimdi Mehmet zaten başta da söyledin. Gürültüden dolayı güvercinlerin buraya çıkartıp burada gezdiriyorsun.
Hı
Burada havalandırıyorsun. Ben her zaman sorduğum soruları sormak istiyorum. Bunların hikayesi nedir Mehmet?
Abi ben başlayalı bir yıl, 1,5 yıl oluyor. Bizim kurtarıcımız vardı. Biz bir tane abinin kümesini taşımıştık Kadir. Hala gelir gider. İşte ondan babamla iddiaya girdik abi. Ben ondan kuş istedim. Verirdi vermezdi. Bana öyle 3 tane verdi abi. O günden bugüne işte böyle devam et.
Sen 3 taneden ilk aldığın 3 tanenin altından gelenler mi bunlar?
Haha.
Hepsi.
Bu aynen abi.
Dışarıdan hiç girmedin.
Bir bu bir de şu üçü ama geri kalan hediye gelenler. Yani abi o 3 tane şu an elimde yok. Ben onları sattım da.
Ha o 3 tane elinde yok.
Haha.
Ha onları sattın sen.
Hı hı. Onlar pek iyi kuş değildi. Ben ondan gönderdim hepsini.
Peki burada uçururken falan nasıl oluyor? Zorluk yaşıyor musun?
Abi uçururken zorluk yaşıyorum. Yabikler falan, çatılar. Ondan sonra araba sesleri. Çok zorluk oluyor.
Peki şimdi sen mesela güvercin besliyorsun. 1,5 yıl oldu başlayalı diyorsun.
Hı hı.
YouTube'dan videoları da izliyorsun.
Hı hı.
Senin böyle örnek aldığın kuşçular var mı? Kim?
Onur abi var, Onur Murat abi.
Onur Murat. Evet, Onur Murat'a buradan selam olsun. Mesela nelere dikkat ediyorsun? Sen güvercin beslerken taklacı güvercin besliyorsun sonuçta.
Haha, oyun kuşu.
Oyun konusunda nelere dikkat ediyorsun?
Arada bir tane kelebek vardı abi. Ben onu çöpten buldum. Boynu dönük onun. Bayağıdır bende. Öyle kaldı işte, onu da kıyamadım.
Sen mesela bunları uçuma alıştıracağın zaman falan nelere dikkat ediyorsun?
Hı hı. Abi aç uçurmaya dikkat ediyorum öncelikle. Bir de buradan iş olmadığı günlere bakıyorum abi.
İş olmayan günlerde özellikle uçuruyorsun.
Hı hı. Hı hı. İş olunca çünkü lastik sökme sesleri falan, hayvanlar ürküyor. Bir kuş kalkan kuş bir daha gelmiyor abi bana.
Öyle mi?
Hı.
Kaçırdığın oldu mu kuş?
Abi 15 tane rahat.
15 tane kaçırdın.
Böyle kediye köpeğe yem etmedim de abi. Hepsi kaçıyor gidiyor işte.
Peki şimdi buradan sonraki kuşçuluk konusundaki hedefin nedir?
Abi ben böyle bir gecekondu alıp abi ben orada üretim yapmak istiyorum.
<laughs> 10 numara valla. Gecekondu. Üretim yapmak istiyorsun.
Hı hı.
Eğer sen diyorsun ki ben bu işe profesyonel olarak artık devam edeceğim.
Hı hı. Hı hı.
Peki buradan genç kardeşlerimize söylemek isteyeceklerim var mı? Mesela güvercin konusunda sen mesela şey dedin.
Hiçbir zaman pes etmesinler abi.
Mehmet bana dedi ki o çok hoşuma gitti benim. Evde bilgisayar oynayarak geçireceğim vakti bu güvercinlere, kuşlara hizmet ederek geçiriyorum dedin.
Hı hı.
Aynı zamanda geliyorsun burada babana yardım ediyorsun. Okuldan arta kalan vakitlerinde ki zaten sınavlarına da burada giriyormuşsun.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda söylemek istediklerin neler?
Online sınavlara falan. Abi hiç pes etmesinler ya. Yani ilk önce bir yeri olmalı, vakti olmalı, zamanı olmalı yani.
Her gün, her gün vakit ayırmak zorundasın bunlara.
Hı hı.
Sonuçta bu
En az 1 saat 2 saat vakit ayırmak zorundasın abi.
böyle bir dolabın, kutunun, kolinin içinde beslenecek bir hayvan değil.
Aynen. Aynen.
Sonuçta bunlar kuş.
Hı hı.
Bunların uçması gerekiyor. Ben seni takdir ediyorum bu konuda.
Hı hı.
Yani dediğim gibi bilgisayar oynamak yerine hayvan besleyerek, hayvan sevgisiyle gündelik vaktini geçiriyor olman çok güzel bir şey.
Hı hı.
Şimdi senin burada diğer arkadaşların da var.
Aha.
Mesela senin Eray.
Eray.
Eray seni de bir alalım böyle gel. Siz mesela burada güvercinleri beslerken Eray'la nasıl bir görev dağılımı yapıyorsunuz? Sen Yapıyorsun güvercinle ilgili? Sen de besliyorsun.
Evet abi.
Yemlememe falan yardım ediyor.
Yemlemene falan yardım ediyorum. Bir de bir şey yapmıyoruz başka.
Sadece yemliyorsunuz mu?
Evet.
Şeyi falan temizliyorsun.
Eray normalde burada beslemiyor ki abi.
Evet.
Burada
Ha sen Eray burada beslemiyor. Sen nerede besliyorsun Eray?
Burada beslemiyorum. Abi benimki bizim orada.
5 caddede abi.
Bizim evimizin orada.
5 caddede.
Senin annen baban, senin baban abin falan besliyor mu güvercin? Yoksa sizde de hiç besleyen yok, bir tek sen mi besliyorsun?
Ya annemgil hayvan o kadar sevmiyor. Hayvanı seven ben varım bir evde. Ben tüm hayvanları seviyorum abi. Yani yolda ne bulursam bulayım eve götürüp besleyip büyütüp salıyorum.
Öyle mi?
Şu an zaten abi evin orada beslediğimiz yabik yavru var, bundan daha küçük.
Evet abi.
Ha sen Yabik de besliyorsun orada.
Ha? Onu da sokaktan bulduğumuz için abi ya. Sokaktan bulduk abi, şöyle dolabın içinde küçücük.
Bırakmak istemedik abi.
Tamam o zaman şimdi size yeni verdiğimiz kuşları, kanatları bantlı onların.
Hı hı.
Alıştırın. Önce güzel yemleyin böyle. Yerlerine bir alışsınlar. Sonra onları uçurursunuz. Bunların hepsi güzel oyunlu kuşlar.
Tamam abi.
Onları güzel güzel uçurur. Hayrını da görürsünüz diye umut ediyoruz.
İnşallah abi.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Böylesine hayvansever bir gençliğin yetişmesi bizi çok mutlu ediyor. İnşallah siz de böyle hayvan sevgisini diğer arkadaşlarınıza da aşılayarak, kendinizi de geliştirerek, çevrenize duyarlı olarak, güzel nesiller olarak yetişir.
İnşallah abi.
Ülkemize, vatanımıza, milletimize faydalı gençler olursunuz. Ben buradan tekrar teşekkür ediyorum size.
İnşallah abi.
Şimdi o zaman hediyelerimize geçelim. Hem hediyemize geçelim hem de senin şu beslediğin yeri de bir görelim.
Tamam abi.
Sen ne kadar zor şartlarda burada beslediğini seyircilerimiz de görsünler.
Tamam abi.
Birer tane vereceğim.
Evet. Mehmet, sana hediyelerini şöyle vereyim.
Ulan niye bu kadar şey abi? Sağ ol abi.
Bunların birisi boz dumanlı kirli, birisi beyaz. Evet bunlar Mehmet. Osman Erbaş garantili güvercinler bunlar. Osman abinin de sana bol bol selamları var. Sana ve arkadaşlarına.
Aleykümselam Osman abi.
Bunları güle güle besleyin.
Aleykümselam Osman abi.
Evet.
Osman abi çok teşekkür ederim vallahi çok sevindim. Ben de size kuş hazırlıyordum abi. Bunları burada uçuracağım abi Osman abi. Seni çağırıp izleteceğim bunları.
Evet buradan Osman Erbaş'a da selam olsun bolca.
Çok sağ ol abi. Aleykümselam abi.
Onu da inşallah bir gün gelir beraber senin bu kuşları izleriz onunla beraber. Bunları da güle güle besleyin gençler. Ya çocuk çocuk olup şunu yaşamayan var mıdır?
Kuş orada değil mi abi?
<laughs>
Oradalar değil mi abi beyazlar falan?
Beyaz şurada bak.
Allah Allah. Bozdumanlı abi.
Boz dumanlı da burada bir yerde. O da burada.
Kardeş içeri sürün.
Sevgili izleyiciler, şimdi 50-60 yaşına gelmiş yanına gittiğimiz kuşçuların hani o anlatıyorlar ya işte bir yerden hediye gelmişti kuş elimden kaçtı falan filan.
Ne oldu? Nerede?
İşte şimdi yaşıyorsunuz onu.
Arabanın altında mı?
Kuş aldılar kaçırdılar. <laughs>
Passat'ın altında mı?
Kanatları bantlıydı. Ellerinde oynarken bandını çıkarttılar.
Adamlar getirdiğine pişman oldu ya.
Bir tanesi şu karşı çatıya gitti. Karşı çatıda yukarıda şu an. <laughs> Bir tanesi <laughs> efsane ya.
Aha altında. Arabanın altında.
İşte kuşçuluğun unutulmayan anısı, hatırası bu.
Burada burada. Çıktı mı? Oradan çekil, oradan çekil.
Birisi arabanın altında, birini yakalamışlar.
Götür götür onu.
Boz dumanlıyı.
Çıktı mı?
Ha tamam, artık buradan yakalanır. Hadi bakalım.
Evet, Alihan Erbaş sahalara girdi. Çevir, çevir, çevir.
Kovala oradan.
Evet, hadi bak.
Bırak. Tut onu.
Evet. <laughs> Evet.
Şimdi
Osman Erbaş'ın oğlu Alihan Erbaş konuyu çözdü.
mevzuyu yakaladık. Şimdi Memoli, şimdi bizim bütün seyislerimiz, yanına gittiğimiz seyisler arkadaşlar hep anlatıyorlar. Biz onlara soruyoruz, diyoruz ki başınızdan geçen, mesela adam 50 yaşına gelmiş artık bir usta olmuş. Biz soruyoruz var mı unutamadığınız bir anı? Bu da sizin için unutamadığınız bir anı. Tarihe geçsin. Size olan hediyemiz, güle güle besleyin. Tamam.
İnşallah abi.
Kıymetini bilin, güzelce uçurun. Evet Harun, sözü sana yeniden veriyorum.
Sağ ol Osman abi.
Evet, ben de sana şöyle kamerayı veriyorum Alihan. O zaman ben de buradan bizi izleyen bütün genç kardeşlerimizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramlarını kutluyorum.
Ne yol olmuş ya? Bekle o inmez bekle.
Hep böyle güvercin beslemek, yani 80 yaşına da gelseniz aslında bir bakıma çocuk ruhlu bir şey. Yani 80 yaşında da olsanız o gözünüz çatıda, yani o çatıya nasıl tırmanırım diye onu düşünüyorsunuz. Arabanın altına giriyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Her zaman macerası olan böyle cıvıl cıvıl bir iş. Herkes hayvan sevgisiyle kalsın. Bizi izlediği için herkese çok teşekkür ediyorum. Büyüklerimiz de küçüklerimize her zaman yol göstersin. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere, değil mi?
Görüşürüz abi.
Yok öyle değil. Şuraya.
Kameraya sallıyoruz abi.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Kendinize iyi bakın.